Merhaba arkadaşlar. Bugün Squid Game oynuyoruz. Ama belki fazla like gelirse ve fazla abone gelirse ve çok fazla izlenirse bunun başka bir şeklinde yaparım. Hatta bu oyunun 3. sezonunu çekebilirim. Hatta başka bir oyun var. Onu da oynatacağım. Bu yani eğer çok like gelirse bu oyunun Minecraft'lısını oynatabilirim. Yani Squid Game'in Minecraft halini düşünün. Öyle oyun. Ama bugün sadece bir tane uygulama oynamayacağız. Ya. Hayır. Bugün sadece bu oyunu oynamayacağız. Bir de farklı bir uygulamadaki oyunu oynayacağız. Orada da sadece gardiyan oluyoruz. Ha, çok az kaldım. Ha, yes. Geçtim. Reklam çekil. Oo. 1400. 456 numara diye sıradaki oyunda. Şeker kalıbı. <laughs> Aa evet, şeker kalıbı. Şeker kalıbı, şeker kalıbı. Bakalım ne çıktı. Üçgen çıktı. Arkadaşlar üçgen çıktı. Çok dikkatli kırmalıyım yoksa kaybedebilirim. Hayır, küçük çatlaklar oluştu ama üçgenin içinde. Doğru yapmam lazım. Yes! Yes be.
Hadi İngilizce pratik yapmaya başlayalım. What is your name?
My name is Zeynep.
How old?
Reklam için özür. Neyse. Aa, sıradaki oyunumuza geçelim. Sıradaki oyun halat çekmece.
Arkadaşlar halat çekmede biraz proyumdur. Son bir kişi. Yes be. Yendik. Evet. Diğer oyun misket ama miskette biraz noob'um. Aha bak noob'um işte. Adam tekledi. Ha ben de tekleyemedim ama olsun yine de attım. Kesin kaybettim ya. Bunu atamazsam kaybettim. Ama bunu atamazsa berabere. Yes be berabere. Yes. O da attı ama. Hayır. Ya of, yandan sekti. Ha, o da attı. O da kaçırdı. Aynı gidiyoruz. Yes be, bunu kaçırırsın umarım. Bunu kaçırsın. Yes! Evet. Uuu 5900. Zor dedi, zor dedi, zor. Daddy. Daddy, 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 Evet, ilk olarak kendimi şansında. Oha, tekledim lan. Oha. Birinci sezondaki 199'u hatırladınız mı? İşte o hani 456'yı kurtarmıştı birinci sezonda. Sonra 218 onu misket oyununda elemiş. Hayır! Hayır ya! Hocam hile.
Bu sefer onlar başlıyor. Ben değil. Valla ben başladım. Ne yapıyorsun? Atla. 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 Yes be. Yendim. Arkadaşlar 3 kişi kaldık ve bu oyun kalamar oyunu. Sıradaki oyun. Hani arkadaşlar kalamar oyunu biliyor musunuz? Sona 456 ve birinci sezonda sona 456 ve 280 kalmıştı. Onlar savaşıyordu da. Tepemdeki ne vuruyor ya? Tepemdeki bana vuruyor. Abi dışarı çıktım. Dışarı çıktım. Bir daha içeri giremem. Hadi. Yes be. Yes. Arkadaşlar. Şimdi paralarımı verin. Paralarımı. Evet arkadaşlar, bu sefer ikinci sezonu oynayacağız. Zot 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 zot. Zot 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 zot.
Sıra bende. Hayır. Hayır. Ya hayır. Bir deneme hakkım kaldı. Hayır. Öldük. Hayır ya. Abi. Belki teklerdim ya. Doğru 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 doğru. Sıra bende bebeğim. Sıra bende. Yine yapamadım. Bu sefer yes! Zor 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 zor. Hadi be, Dakş oynuyor ama Dakş oynamak çok şey ya. Bu arada Dakş oynamak çok sinir krizi. Yani atıyorsun devrilmiyor, atıyorsun ters devriliyor. Arkadaşlar biz hep şu oyunu es geçiyoruz. Yes, yendik. Aralarında en kolay oyun bu sanki. Haydi zot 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 zot. Double jump mı attım biraz önce? Atmadıysam bana öyle geldi. Dırırırıt dırıt, dırırırıt dırıt, dıt dırıt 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 dırıt. Dırırırıt dırıt, dırırırıt dırıt, dıt dırıt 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 dırıt, dırırırıt dırıt, dırırırıt dırıt. Arkadaşlar şarkının kalanını ben söylüyorum. Kalanını ben söylüyorum.
Hayır. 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 Çok az kalmıştı. Ya çok az kalmıştı ya. Dırırırıt dırıt. Dırırırıt dırıt. Dıt dırıt dırıt. Dıt dırıt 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 dıt dıt. Dırırırıt dırıt. Dırırırıt. Arkadaşlar Mingle oyununu çok seviyorum ya. Mingle oyunu çok güzel. Hop kaptım. Bir tane kaldı. Hayır, hayır, hayır. Hayır ya. Hep orada ölüyorum. Dingi mingi hoyrata bum bum ba. Dırırırırırı. Aha bir tane kaptım. Dırırırırırırıt. Dırırırırırıt. Dırırırırıt. Dırırırırırı. Evet biraz zıplayamadık ama olsun. Son bir tane kaldı. Şey ya. Hayır. Sonda ölmek zorunda mıyım? Sonda ölmek istemiyorum. Ya keşke kapı kalmasaydı. Normalde ben hep buraya geçiyorum ama burada videoda olduğum için geçemiyorum. Şimdi bir tane kaldı. Da. Da.
Ya hayır. İlerleyemiyorum ama ya.